Bir test gününde daha beraberiz. <laughs> En sevdiğiniz gün olduğunu biliyorum. <laughs> Söylemenize hiç gerek yok. Yani bugün bu video 3. haftanın son videosu. 3. hafta kelimelerinin son videosu. Ne yapacağız bu yine? İlk iki haftada olduğu gibi bütün haftanın kelimelerinden kelimeler arasından size rastgele 30 tane kelime soran bir test olacak. O testten yine videonun sonunda bahsedeceğim. Ama bu test 4. haftada da var. 5. haftanın sonunda da var. Ayrıca 5. haftanın sonunda bize bir de şöyle bir şey olacak size. Son final sınavı olarak diyeyim size. Bütün bu 429 tane kelime, yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey. Bütün bu 429 tane kelimenin tamamını içeren, bunların arasından işte rastgele 50 tane size soru soracak bir final testi olacak. Ondan da gerçekten bunları anlayarak, sindirerek mi ilerlediniz, nasıl yaptınız, ne kadar öğrendiniz net bir şekilde göreceğiz. O yüzden <laughs> eksik yapmayın, sindire sindire gidin. Oraya geldiğinizde tak o final sınavında geçin. Ben öğrendim bunları deyin, işi bitirin inşallah. O şekilde. Başlayalım hemen. Bu son günün konusu meslekler. Belki bu meslekler çok bilinen şeyler olduğu için belki bunların bir kısmını biliyorsunuz bile. İlk kelimemiz police officer. Police officer. Police officer, polis memuru demek. Veya direkt polis diye de şey yapabilirsiniz. Ayrıca burada size ek bir bilgi de vereyim. Şu officer
Police officer.
yurt dışında özellikle direkt polislerle konuşurken direkt officer diye de hitap edebiliyorlar polislere. Biz nasıl ne diyebiliriz mesela? Polis bey diyebiliriz. Onlar direkt officer diyorlar mesela. Hani bizzat birebir konuşurken. İkinci ek bilgi de şu. Officer normalde de gerçi oraya girmeyelim. O ayrı bir şey. Tamam, ona girmeyelim. İlk söylediğim <laughs> ek bilgi yeterli. Devam edelim. Lawyer. Lawyer avukat demek. Avukat. Tamam. Mesela şu year kısmı olmasa, sadece law kısmı olsa bu da yasa demek. Law yasa, lawyer avukat. Yani yasayla uğraşan kişi gibi bir şey olmuş oluyor aslında. Avukat olmuş oluyor da. Engineer. Engineer bilmiyorum biliyor musunuz diye. Engineer mühendis demek. Tamam. Engineer mühendis. Bunun başına da ne mühendisi ise başına hemen onu koyuyorsunuz. Mesela atıyorum ne olabilir? Electrical engineer desem elektrik mühendisi mesela. Yani veya başka ne olabilir? Space engineer desem uzay mühendisi gibi gibi. Tamam. Devam edelim. Teacher. Teacher bilmiyorum biliyor musunuz diye <laughs> biliyor olabilirsiniz. Teacher öğretmen. Tamam. Öğretmen, hoca artık ne derseniz. Teacher.
Mesela teach de öğretmek, teach öğretmek demek. Teach öğretmek, teacher öğretmen oluyor. Yani bundan önceki videomda bahsettim hatırlarsanız. Bir eylemin, bir fiilin sonuna er getirdiğinizde o işi yapan kişi oluyordu. Teach öğretmek, teacher öğretmen. Aslında mesela şu lawyer'da da benziyor. Law yasa, lawyer aslında olsa, şu y olmasa yasayla uğraşan kişi gibi bir şey oluyor. Bu biraz tahminen lawyer ondan türemiş büyük ihtimalle. İleride mesela cleaner. Mesela şu nurse'e geri döneceğim ama cleaner. Clean temizlemek veya net anlamı da var clean'in. Ya pardon, net anlamı yok, o clear, karıştırdım. Clean temizlemek veya temiz anlamı var. Cleaner dediğinizde de temizlikçi oluyor. Yani temizleyen kişi. Değil mi? Temizlikçi. Aynı mantık hep. Neyse, geri dönelim. <clears throat> Ne dedik? Teacher öğretmen dedik. Nurse ne demek biliyor musunuz? Nurse. Nurse de hemşire. Hemşire. Doktor neydi? Doctor. Doktor, doctor. Belki koymuşumdur ama <laughs> söylemiş olayım madem. Doktor, doctor. Cleaner, temizlikçi. Clean, temizlemek. Cleaner, temizlikçi. Shop assistant. Bu ne diyebilirsiniz? Tezgahtar. Tezgahtar. Veya mağaza görevlisi gibi de yorumlanabilir ama tezgahtar diye de yorumlanabilir. Shop, mağaza demek. Shop. Shop assistant normalde asistan demek. Shop assistant da işte ya mağaza görevlisi ya tezgahtar. O tip farklı yorumlanabilir. Ama normalde tezgahtar. Devam edelim. Hairdresser. Hairdresser. Şimdi hair ne demekti biliyor musunuz? Hair. Hair saç demek. Hairdresser da kuaför demek. Tamam. Mesela size aslında bir şey sorayım burada. Daha önce şeyden bahsetmiştim. Tarak ve taramak. Bunların ne olduğunu size daha önceki bir videoda söylemiştim. Seriyi izleyerek gelen arkadaşlar bilirler. Acaba hatırlıyor musunuz? Bakalım size buradan bir yakalayayım. Unutulabilen bir kelime bu. O yüzden hatırlayamazsanız <laughs> çok şey hissetmeyin. Ben hafiften size tuzak kurdum gibi düşünebilirsiniz. Tarak veya taramak comb'tu. Değil mi? Comb. Mesela şu cümleyi kuralım o zaman. O onun saçını tarıyor. O onun saçını tarıyor. Şimdiki zaman yapacağız yani. O onun saçını tarıyor. Nasıl yaparım bu cümleyi? Siz yapmaya çalışın bir.
Şimdi başlıyorum ben. Siz durdurun, yapmaya çalışın videoyu. Ben videoyu durdurun, cümleyi yapmaya çalışın. She, o onun saçını tarıyor diyeceğim. She is combing, she is combing her hair. She is combing her hair. Nasıl yaptım dikkat edin. O dediğime göre she demem lazım önce. Tarıyor. Şimdiki zaman nasıl yapıyordum? Am is are koyuyordum. Sonra fiile, eyleme de ing getiriyordum. Yani burada taramaka ing getirmem lazım. O zaman she olduğu için is getireceğim. He, she, it'te is getiriyorduk. She is combing. O tarıyor. Tamam, neyi tarıyor? Onun saçını tarıyor. She is combing her hair. Her onun demekti hatırlarsanız. She is combing her hair. Devam edelim. Office worker. Office worker bildiğimiz ofis çalışanı. Direkt work yani ya böyle oturur ya bir ofiste çalışanlara böyle office worker diyebilirsiniz. Öyle söyleyelim. Worker tek başına olsa çalışan veya işçi olmuş olurdu. Worker. Office worker, ofis çalışanı. Bu bir kere geçmişti hatırlarsanız. Zaten Türkçedeki haline çok benziyor. Ne demekti bu? Ve okunuşu neydi? Bir kere geçtiyse okunuşunu da size sorayım. Okunuşu çünkü bunun birazcık sıkıntılı. Şu geçmişti bakın hatırlarsanız. Şu kısmı geçmişti. Karşılığı da <laughs> okunuş okudu.
Receptionist.
Karşılığı da resepsiyondu. Burada receptionist oldu. Yani ne oldu bu da? Oy. Bir saniye döndüremedik. Heh. Resepsiyonist. Yani ben böyle bir şey var mı Türkçe'de ya? Böyle bir şey yok galiba. Türkçe'de resepsiyonda çalışan insan da biz resepsiyon diyoruz genelde. Onu ona göre düzeltirim. Böyle bir şey var mı yok mu emin olamadım şu an resepsiyonist. Yoktu galiba. Ama okunuşuna özellikle dikkat edin. Receptionist. Okunuşu hafiften sıkıntılı çünkü. Recep, şurası şın diye okumanız lazım.
Receptionist.
Receptionist. Receptionist. Tamam. Öncelikle bugünkü ödevinizi yapın. Sonra testi, bu haftanın testini yapın. Ödeviniz ne? Aynı. Şuradan öğren kısmından çalışın. İsterseniz farklı aktivitelerinde çalışabilirsiniz. Kelime setinin linki açıklamanın en sonunda. Ayrıca her kelimeyi bir cümlede kullanın, yazın. Her kelimeyi kullandığınız bir cümle. Özel defteriniz olabilir, özel Word dosyası olabilir. Telefonunuzun not defteri olabilir. Fark etmez. Şurada bazı ekstra aktiviteler var. Bunlar zorunlu değil. Ek sadece. İsterseniz bakabilirsiniz. Bunun da linki, şu adresi açıklamanın en sonunda, video açıklamasının en sonunda. Testte de nasıl oluyor test? Nasıl oluyordu? Önceki haftayı izleyen arkadaşlar bilirler. Hızlı açıklayayım hemen. 15 tane çoktan seçmeli sorunuz var. 15 tane yazılı sorunuz var. Yani direkt mesela ne demiş? Balkon demiş. Cevabını şuraya yazmanız lazım. Türkçe olarak yaz dediği yere.
Yazın, bitirin, kontrol et deyin. Kontrol ettikten sonra hangisi yanlış, hangisi doğru, ne kadar zamanda bitirdiniz, doğru cevaplar neler, hepsini görüyorsunuz ve diyelim ki atıyorum 20 doğru 10 yanlış yaptınız. Şuna bastığınız zaman yanıldığınız terimleri tekrar çalışına sadece o yanlışlarınızı içeren bir test çıkıyor hemen karşınıza. Oradan tekrar çalışabiliyorsunuz. Ayrıca bu testi birden fazla kere yapmak istiyorsanız da sadece şu sayfayı yenilediğiniz zaman sürekli olarak farklı sorular çıkıyor karşınıza. Diyelim burada ne ilk soru? Beans. Bu sayfayı yeniliyorum bakın. İlk soru ne oldu? Ofis çalışanı. Sürekli olarak sorular değişiyor. Yani rastgele seçiyor bu haftanın kelimeleri arasından. Benim sizden isteğim ne? İsteğim şu: en az 100 üstünden, yani 100 üstünden hesaplıyor sizin işte kaç aldığınızı. 70'in üstünde alın. Tamam. Sizden isteğim bu. 70'in altında alıyorsanız eğer eksiklerinize bakın. Eksikleriniz hangi kategoride daha fazlaysa onları tekrar çalışın. Bu testi tekrar yapın. Tamam. Şeyi ayarlayabilirsiniz ama. Bazen diyelim bir harf yanlış yazdığınız için yanlış kabul edebiliyor. Onları kendiniz bakıp ya ben bunu doğru yaptım, doğru biliyordum deyip doğru deyip kendinize 3 puan ekleyebilirsiniz onlar için. Ona göre hesaplayın. 70'i geçin mutlaka. Tamam. Yani 3. hafta bitti. Az kaldı. Son 2 hafta sonra temel kelimeleri bitiriyorsunuz. 3 adımda sıfırdan İngilizceyi de bitirdiniz mi? İngilizce temelinizi atmış oluyorsunuz. Hadi bakalım. 4. haftanın hemen devam ediyoruz. <laughs> İnşallah testte iyi yaparsınız.